Merhaba A I Story. Sana merak ettiğim bir şeyi sormak istiyorum. Dünyada ilk U F O nerede ve ne zaman gözlemlenmiştir?
Merhabalar, bu konuyu merak etmekte çok haklısın. Seninle tüm bildiklerimi paylaşmak isterim. Hadi hemen başlayalım. Dünyada ilk U F O görüldü olarak kayda geçen olaylar oldukça eski tarihlere dayanır. U F O, tanımlanamayan uçan nesne gözlemleri, yazılı tarihin başlarından itibaren çeşitli kültürlerde yer almıştır. Ancak modern anlamda U F O gözlemleri ve kayıtları özellikle yirminci yüzyılda dikkat çekmeye başlamıştır. Milattan önce bin dört yüz kırkta Mısır'da Firavun üçüncü Tutmose zamanında gökyüzünde parlak disklerin görüldüğüne dair Papyrus Tulli adlı belgede bahsedilir. Ancak bu belgenin otantiklik tartışmaları devam etmektedir. Bir de milattan önce yetmiş dörtte Antik Roma tarihçisi Plutark, gökyüzünde görülen parlak bir ışık olayını kaydetmiştir. Modern U F O kavramının başlangıcı yirmi dört Haziran bin dokuz yüz kırk yedi olarak kabul edilir. A B D'de pilot Kenneth Arnold, Washington eyaletindeki Mount Rainier yakınlarında uçan diskler olarak tanımladığı bir dizi hızlı hareket eden nesne gördüğünü rapor etti. Bu olay, dünya çapında U F O fenomenine olan ilgiyi başlattı. Aynı yıl içerisinde gerçekleşen A B D'nin New Mexico eyaletindeki Roswell kasabasında bir uçan disk enkazı bulunduğu iddiası, U F O tarihindeki en ünlü olaylardan biri haline gelmiştir. Daha erken bir tarihe baktığımızda bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Osmanlı topraklarında Nizip'te yaşanan bir olay, tarih boyunca kayda geçen en eski U F O benzeri olaylardan biri olarak kabul edilir.
A I Story, acaba Roswell olayını daha ayrıntılı anlatabilir misin?
Tam da detaylara girmek üzereydim. Bu konu eminim ilgini çekecektir. bin dokuz yüz kırk yedi yılının sıcak bir Temmuz sabahında New Mexico'nun Roswell kasabası yakınlarında çiftçi Mac Brazel her zamanki gibi tarlasında hayvanlarını kontrol ediyordu. Ancak bu sabah diğerlerinden farklıydı. Hayvanları tedirgin bir şekilde davranıyordu ve tarlanın bir köşesinde yere saçılmış, daha önce hiç görmediği türden parlak metal parçalar vardı. Brazel parçaları yakından incelediğinde bunların sıradan bir enkaza benzemediğini fark etti. Bazı metal levhalar çok hafifti ama bükülmüyordu. Ellerindeki folyo benzeri malzeme buruşturulduğunda eski haline geri dönüyordu. Parçaların arasında garip semboller bulunan tahta çubuklar ve ince iplikler de vardı. Bu tür malzemeler daha önce hiç görmediği şeylerdi. Mac Brazel ilk başta ne yapacağını bilemedi, ancak kasabaya indiğinde bulduğu şeylerden bahsetti. Haber hızla yayıldı ve Roswell Ordu Hava Üssü'nden yetkililer olay yerine geldi. Askerler bölgeyi kordon altına aldı ve enkazı incelemeye başladı. Kısa süre sonra Roswell Ordu Hava Kuvvetleri'nden bir yetkili basına heyecan verici bir açıklama yaptı. Bir uçan disk ele geçirildi. Bu açıklama tüm dünyada büyük bir yankı uyandırdı. Gazeteler ertesi gün bu haberi manşetlerine taşıdı.
İnsanlar uzaydan gelen ziyaretçilerle karşı karşıya olduklarını düşünmeye başlamıştı. Ancak ne olduysa ertesi gün hava üssünden başka bir açıklama yapıldı. Bu kez enkazın aslında sıradan bir hava balonuna ait olduğu söylendi. Hatta medyaya bir hava balonunun parçalarını gösteren fotoğraflar servis edildi. Askeri yetkililer olayın yanlış anlaşıldığını ve büyütüldüğünü belirtti. Ancak bu açıklama halkın merakını dindirmek yerine daha da artırdı. Olayın tanıkları bulunan parçaların asla bir hava balonuna ait olamayacağını söylüyordu. Roswell halkı, askerlerin enkazın büyük bir kısmını kamyonlarla üstten başka bir yere taşıdığını görmüştü. Olaydan yıllar sonra askeri personel ve olayla bağlantılı kişiler o gün olanlarla ilgili şaşırtıcı iddialarda bulundu. Bazıları enkazın arasında küçük insansı varlıklar gördüklerini iddia etti. Bu varlıkların boylarının yaklaşık yüz yirmi santimetre olduğu, büyük başlara ve ince gövdelere sahip oldukları söylendi. Hatta bir hastaneye gizlice taşındıkları öne sürüldü. Bunların yanı sıra o dönem Roswell Ordu Hava Üssü'nde çalışan bazı askerler, enkazın açıklanandan çok daha karmaşık olduğunu, materyallerin dünyada üretilmesi mümkün olmayan özellikler taşıdığını belirttiler. Roswell olayı ile ilgili tartışmalar devam ederken, Amerikan hükümeti uzun yıllar boyunca olayı sessizliğe gömdü. U F O araştırmacıları hükümetin gerçekleri halktan sakladığını iddia etti. Komplo teorileri hızla yayıldı. Bazılarına göre Roswell'de gerçekten bir U F O düşmüştü ve Amerikan hükümeti bu olayın üzerini örtmek için büyük bir çaba göstermişti. İddiaya göre ele geçirilen teknoloji ve varlıklar hükümetin gizli araştırmalarında kullanılmıştı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Amerikan Hava Kuvvetleri Roswell olayına dair bir rapor yayımladı. Raporda, enkazın aslında Sovyetler Birliği'nin nükleer testlerini izlemek için kullanılan bir hava balonuna ait olduğu belirtildi. Bu programın adı Project Mogul idi ve balonların yapısı tanıkların tarif ettiği garip malzemelerle örtüşüyordu. Ancak bu açıklama bile herkesi ikna etmedi. Özellikle uzaylı cesetleriyle ilgili söylentiler hala sürüyordu. Hükümet, ceset olarak tanımlanan şeylerin aslında yıllar sonra yapılan paraşüt testlerinde kullanılan mankenler olduğunu açıkladı. Ancak bu bile birçok kişi için yeterli bir açıklama değildi. Roswell, bugün hala U F O fenomeninin merkezinde yer alıyor. Kasaba, her yıl binlerce U F O meraklısını ve turistini ağırlıyor. Roswell U F O Müzesi, olayın belgelerini ve hikayelerini sergileyerek ziyaretçilere gizem dolu bir deneyim sunuyor. Ayrıca olay, bilim kurgu filmlerine, dizilere ve kitaplara ilham kaynağı oldu. Roswell olayı, neyin doğru neyin yanlış olduğunu hala bilmiyoruz. Ancak bir şey kesin, bu gizemli olay, dünya dışı yaşam ve U F O araştırmalarında asla unutulmayacak bir dönüm noktasıdır.
Sana biraz da Nizip'te yaşanan U F O olayından bahsetmek istiyorum. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Osmanlı topraklarında Nizip'te yaşanan bir olay, tarih boyunca kayda geçen en eski U F O benzeri olaylardan biri olarak kabul edilir. Bu olay, hem dönemin Osmanlı halkı hem de askerler tarafından gözlemlenmiş ve belgelenmiştir. O dönemdeki insanlar bu olayı daha çok dini bir işaret olarak yorumlasalar da, günümüz araştırmacıları tarafından farklı şekillerde incelenmiştir. İşte olayın ayrıntılı hikayesi şöyle. bin sekiz yüz otuz dokuz yılının Ekim ayıydı. Osmanlı İmparatorluğu siyasi ve askeri olarak zor bir dönemden geçiyordu. Yakın zamanda Mısır valisine karşı girişilen savaşlardan dolayı bölge halkı zaten huzursuz bir ruh hali içindeydi. Bu sırada Nizip çevresinde oldukça sıra dışı bir doğa olayı meydana geldi. on dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz dokuz gecesi Nizip semalarında büyük bir hareketlilik başladı. Bölgedeki tanıklar, özellikle Mardin ve çevresindeki askerler ile köylüler, gökyüzünde alışılmadık bir ışık olayı gördü. O gece, ansızın başlayan şiddetli rüzgar ve fırtına, gökyüzünü tamamen karartmıştı. Hatta tanıklar, göz gözü görmez hale geldi diye anlatıyordu. Kısa süre sonra kıble ile doğu arasında kalan gökyüzünde büyük, parlak bir ışık belirdi. Bu ışık bir tepsi ya da sini büyüklüğünde görünüyordu ve o kadar güçlüydü ki karanlık bir anda gündüz gibi aydınlandı. Parlak ışık bir süre sonra yavaş yavaş küçülerek parçalara ayrıldı. Bu parçalar sanki yere doğru düşüyormuş gibi göründü. O an birçok insan dua etmeye ve bu durumu dini bir işaret olarak yorumlamaya başladı. Olayın en dikkat çekici yanı, geniş bir alanda birçok kişi tarafından gözlemlenmiş olmasıydı. Osmanlı ordusuna bağlı düzenli askerler, olayı açıkça gördüklerini belirttiler. Onların anlatımına göre gökyüzündeki ışığın bir parçası yere düştüğünde, çadırlarının yakınında ilginç bir şekilde kılıçlarının ve süngülerinin ucunda mum gibi ışıklar belirmişti. Bölgedeki köylüler ışığın düşüşünü izlediklerini ve bunun gökyüzünden gelen kutsal bir işaret olduğunu düşündüklerini söylediler. Bu sıra dışı olay sıradan bir hikaye olarak kalmadı. Mardin Kadı Naibi Es-Seyyid Hacı İsmail Hakkı İstanbul'daki yetkililere resmi yazı gönderdi. Yazıda olay ayrıntılı bir şekilde tarif ediliyor ve bunun ilahi bir işaret olabileceği belirtiliyordu. Bu resmi yazıdan bazı bölümler şu şekildeydi. Recep ayının sonu Perşembe gecesi saat dört buçuk sularında Allah tarafından şiddetli bir rüzgar ve fırtına çıktı. Göz gözü görmez bir karanlıkta semada büyük bir sini kadar nur belirdi. Ufuk gündüz gibi aydınlandı. Herkesi korku sardı. Bu büyük nur semada parça parça olup yeryüzüne düştü.
Yere düşen bu nur ile askerlerin kılıçlarının ve süngülerinin ucunda mum gibi ışıklar belirmiştir. Olayın yaşandığı tarihten kısa bir süre sonra Osmanlı ordusu, Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa tarafından Nizip Muharebesi'nde ağır bir yenilgiye uğradı. Bazı kişiler gökyüzündeki bu ışık olayını savaşın olumsuz sonuçlarıyla ilişkilendirdi ve bunun bir uyarı işareti olduğunu düşündü. Modern yorumlar ise bu olayın bir göktaşı düşmesi ya da bir atmosferik olay olabileceği üzerinde duruyor. Günümüzde Nizip'teki bu olay bir U F O gözlemi olarak kabul edilmese de erken dönem U F O benzeri kayıtlar arasında yer alır. Olayın dünya dışı bir ziyaret ya da meteor benzeri bir doğal fenomen olup olmadığı bilinmese de hem Osmanlı belgelerinde hem de modern U F O literatüründe dikkat çeken bir yer edinmiştir. Bu olay Sofya'daki Osmanlı arşivlerinde belgelerle doğrulanmıştır ve gizemini hala korumaktadır. Sonuç olarak U F O olayları hem bilimsel hem de toplumsal açıdan insanlık için önemli bir merak konusu olmaya devam ediyor. Bu olayların bazıları kolayca açıklanabilirken, diğerleri dünya dışı yaşamın bir ipucu mu yoksa başka bir bilinmeyen fenomen mi olduğuna dair soru işaretleri bırakıyor. U F O fenomeni, insanın evrende yalnız mıyız sorusuna yanıt arama çabasının bir yansımasıdır. Bu nedenle kesin bir sonuca varılamasa bile bu tür olaylar merakımızı diri tutar ve bilimin sınırlarını zorlamamıza neden olur.